Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle GTA 5'in Legacy sürümüne, yani eski sürümüne para hilesi yapacağız. Hadi gidin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen bir dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Uzun süredir bunu bekliyordum. Enhanced versiyonunda çıkmış ama ben yapamadım. Yani bir hatalar vesaire oldu. Muhtemelen fixlenmiştir. Onun için yapamamışımdır. Legacy sürüm için anlatıyorum. İlerleyen zamanlarda da Enhanced için atacağım. Onun için takipte kalın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi çok zor bir şekilde buldum. Yani sizler de bana bunu destek olarak yorumlarda, yorumunuz yoksa bile bir emoji atarsan, beğeni yaparsan, takip edersen sevinirim. Bedava ile geçmeden önce sizlere sattığımız hileden bahsetmek istiyorum. Bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemizi, burada PC bölümü var. GTA 5 Online'dır. Para, level, unlock, bütün her şey var. İsterseniz riskli, isterseniz de risksiz satın alabilirsiniz. Enhanced, Legacy fark etmiyor. Satın alanları zaten Instagram adresinden tek tek atıyoruz. Her akşam story olarak görebilirsiniz. Bu arada hiçbir şekilde ban yemek istemiyorsanız bizlerden satın alabilirsiniz. Hesaba girip işlemler gün içerisinde yapılır. 3-5 dakika sürer, bilginiz olsun. Hiç bedava ile falan uğraşmayın. Ban yemek istemiyorsan bizden satın alabilirsin. Evet, gelelim bedava hileye. Açıklama kısmına sizlere indirimli linklerini bırakmayacağım. Sizlere Telegram grubumuzdan vereceğiz. Google'a Ömer DmN Telegram'a yazarsanız ilk tarafta çıkacaktır. Katılabilirsiniz ya da katılmadan buradan görüp indirebilirsiniz. Ya ben indirdim ama benim indirdiğim klasör böyle kitap şeklinde olmuyor. Ben ne yapacağım abi diyorsan Google'ı açıyorsun. RAR indir yazıyorsun. Dilediğin istediğin siteden RAR'ı indirip kuruyorsun. Senin de indirdiğin WinRAR'lar, arşivler, zipler, RAR'lar böyle kitap şeklinde oluyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Virüs olarak algılanması normaldir. Hileler bize ait değil. Bunu defalarca söyledim. Çünkü bedava bunlar. Virüs olarak algılanması çünkü 3. parti yazılımı olduğu için. Windows 10, Windows 11 fark etmiyor. Steam, Epic, Rockstar, Microsoft fark etmiyor. Hepsinde çalışıyor. He, çalışmaz. Aradan zaman geçer çalışmaz. Bu kesinlikle fixlenmiş anlamına gelir. Yeni versiyonunu bekle. Fixlendiyse yapma, zorlama. Çalışmıyor lan falan filan. Abi çalışmıyorsa çalışmıyordur. Yenisini bekle. Büyüteci açıyorsun, Defender yazıyorsun, Windows güvenliğine geliyorsun. Virüs ve tehdit korumasından ayarları yönetip tikleri kapatıyorsun. Sonra buna sağ tıklayıp buradan WinRAR klasörü ayıkla buraya çıkart. Ben klasörü ayıkla diyorum. İçinden bir adet klasör çıkıyor. Çift tıklayıp açıyorum ve tekrar çift tıklayıp açıyorum. Hemen hızlı bir şekilde GTA 5'imizi çalıştıralım ama Legacy sürüm için. Bakın söylüyorum. Ben Epic Games'ten yapacağım. Buradan geldim, Premium Edition Legacy oluyor. Çift tıklayıp açıyorum. Bu arada şunu unuttum. Onu da söyleyeyim, pardon, özür dilerim. Rockstar Games'ten Settings bölümünden tiklerin kapalı olduğuna emin ol. Battle tiki. Açıksa çalışmaz. Kapalı ise çalışacaktır.
Düz online'da çalışmıyor. Invite Only Session'da çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Battle Tick'in kapalı olması gerekiyor, unutma. Evet, bu bağlanırken indirdiğimiz klasörü geçiş yapıp buradaki injector'ü çift tıklayıp açıyoruz. Evet diyoruz. Buradan Projesi bölümünden G'ye basarsanız GTA 5 Exe'yi bulabilirsiniz. Biraz aşağı iniyoruz ve GTA 5 Exe'yi seçiyoruz. GTA 5 Exe'yi seçtikten sonra buradaki menüyü tutup DLL'yi bu boşluğa atıp inject diyoruz. Karşımıza bir şeyler çıkıyor. Sizde close işte vesaire çıkar. Ben yaptığım için çıkmıyor. Close yapıyorsunuz ve size diyor ki Story moda bağlan. İşte ekranda bir yazı gelir. Story moda bağlanıyorsunuz. Direkt online'a geçiş yapmayacak. Evet, menü geldi. Insert, INS, insert tuşları ile çalışır. Klavyenin üzerinde INS yazar. O tuşa basarsan açılır. O tuşa basarsan kapanır. Gördüğün gibi. Arkadaşlar, eğer küçük klavye kullanıyorsanız illaki tuş kombinasyonları vardır veya laptop kullanıyorsan FN artı INS tuşuna bastığında çalışacaktır. Hemen hızlı bir şekilde ESC yapıyoruz. Online diyoruz. Play GTA Online deyip Invite Only Session deyip online'e bağlanıyoruz. Bunu daha çok görev vesaire yaparken God Mode falan açarsanız iyi olur. İşte davetli bir serverda yaparsanız iyi olabilir. Script dosyalarına baktım. Çoğu çalışmıyordu. Script atacaktık. İşte Night Club'dan görev yapıp para alacaktık. Kasinodan çip yapıp para alacaktık ama maalesef ki bu çalışmada farklı bir yöntem göstereceğim onlarla birlikte. Gördüğünüz gibi bu hata verebilir. Sorun yok. Hemen enter yapıp tekrardan online'e bağlanın. Online. Play GTA Online. Invite only session. Bağlan. Şu an bağlanıyor. Normalde bazen bu hatayı yapabilir. Ben de yaptı, sizler de gördünüz. Şu anda bağlanıyor. Bakalım neler olacak. Evet, şu an online'a bağlanıyor. Açalım. Abi bulmak çok zor. Yazıyorsunuz. Haklısınız. Ama yani elimden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyorum ben de sizlere. Buradan arkadaşlar benim arabam olması lazım. Bir tane arabanız olsun. İyi veya kötü fark etmiyor. Çok öyle ağımlı şanlı bir arabanız olmasına gerek yok. Bedava araba da olabilir. Buradaki amacımız şu: arabayı modifiye yapıp satacağız arkadaşlar ve para kazanacağız. Bu tamamen safe bir yöntemdir. Yani çok basit bir yöntemdir. Hemen şöyle geldim, araba buraya spamlanmış, buraya çift tıkladım. Sonrasında sıfıra bastım. Yani benimki sıfır, INS, insert'e bastım. Insert'ten de buradan self deyip teleport dedikten sonra auto warp point, warp point zaten şey olmuşuz. Teleportlanmış. Evet, hemen arabamı bineyim. Arabayı bindim. Los Santos Custom'a gideyim hızlı bir şekilde. Şöyle. Aynen. Şimdi arabamın değeri azdır muhtemelen. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan menüyü açacağım. Buradan da Vehicle bölümü var. Los Santos Custom bölümü var ve bir kendime customlayıp hızlı bir şekilde. Şimdi ne yapalım biliyor musun? İşte Windows'u green. Bunu da şöyle, bunu da böyle, bunu da şöyle. Bunun arabanın rengini şöyle. İşte bunlara bir hemen hızlı bir şekilde yapayım. Tam net bir şekilde. İşte buradan da spoiler taktık mı? Tamam ya, bu kadar yeter. Tamam, arabamı yaptım. Spoiler vesairesini taktım. Rengini yaptım. Dur lan, niye iniyorsun? Hemen hızlı bir şekilde gidip arabamı satacağım. Ve sattığımda da para kazanmış olacağım.
Geldim, içeri girdim, arabamı çarpmadım. Arabamı güzel bir şekilde yaptım. Şöyle aşağı inelim bakalım bir. Şöyle geldim. Gördüğünüz gibi arabamı çok basmayayım da. <laughs> Ben çok böyle abanıyorum. Abanınca da gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi paramı yaptım. Buradaki demek istediğim şu arkadaşlar. Bedava bir araba olsun fark etmiyor. Arabayı modifiye yapıp satabilirsiniz. Her günde 4 tane satma hakkınız var. O ayrı bir şey. Elimden de gelen bu. Hoşçakalın. Bay bay.